Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yaprağı güzel çiçeğim coştukça coşuyor arkadaşlar. Kocaman oldu gördüğünüz gibi. Yeni yeni dallar, yapraklar çıkartıyor. Saksıya sığmaz bir hal aldı. Bunun için çiçeğimi yazın balkonumda, kışın ise evin içerisine aldım. Haftada 2-3 kere su veriyorum ve 15 gün arayla ceviz kabuğu suyu veriyorum arkadaşlar. Bunu ayda bir kez de verebilirsiniz. Çiçeğinizin gelişimine bağlı bu. Fakat bu cevizli su çiçeğimizin toprağını besleyerek yeni yeni yapraklar, dallar çıkarmasını, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlıyor arkadaşlar. Yaprağı güzel çiçeği seviyorsanız bu şekilde cevizli su verebilirsiniz.